Göre sabunun özellikle sonuncusu olmak üzere birçok gizli kullanımı var. bir. Sabunun üzerine sıcak su dökün. Ayakkabılarınıza biraz alkol sıkın. Sabunlu suya batırılmış bir fırça kullanarak ayakkabıları temizleyin. Bu yöntem evde yıkanması zor ayakkabıları temizleyebilir. Yeniden beyaz olacaklar. iki. Eğer kıyafetler kazara leke olursa bir parça sabun kesin ve su dolu bir tencereye koyun. Biraz karbonat ekleyin. Su kaynadığında ve sabun eridiğinde ısıyı kapatın. Kıyafetleri beş dakika bekletin. Renk çıktıktan sonra kıyafetleri çıkarın. İkinci yıkamadan sonra yeni gibi temiz olacaklar. üç. Sabun rendesi bir maskenin içine koyulur. Biraz diş macunu sıkılır. Maskeyi bağlayın ve klozetin rezervuarına yerleştirin. Bu temizlemeden bir ay boyunca klozetin ferah kokmasını sağlar. dört. Sabunu bir ovma pedi üzerine yerleştirin. Kalan sabun da lavaboyu temizleyecek. Sabunluk bile gerekmeyecek. beş. Sabunu bir maskeye koyun ve bağlayın. Dolaba bir koku kesesi olarak yerleştirin. altı. Bir kase içinde sabun köpüğü, şeker, tuz ve beyaz alkolü karıştırın. Su ile seyreltin. Sivrisinek kovucu olarak odanın bir köşesine koyun. yedi. Biraz tarihi geçmiş Sprite'ı sabun talaşlarına ekleyin. İyice karıştırın ve musluğa püskürtün. Kireci kolayca giderir. Mutfağın duvarlarına püskürtün. Güçlü yağ